İngiltere'de e, bir Newton e, dönemi var. Newton'la birlikte e, onun hem dünyanın oluşumuna, hem dünyaya, hem evrene, hem içinde yaşadığımız gezegene ilişkin saptamalar önemli.
Evet. Newton yirmi iki yaşında yapıyor bir de bu saptamaları. Yani çok genç bir şekildeyken yapıyor. Ee, gezegenlerin e, güneş etrafında dönüşünün e, yörüngelerini hesaplıyor Newton. E, bu şekilde e, Newton kanunları üç yüz yıl boyunca geçerliliğini koruyor. E, yalnız Newton'un yaptığı hesaplarda Merkür hesabında bir hata olduğu anlaşılıyor. E, gün beri yapması e, Merkür'ün.
Hı hı.
E, bu hata sonucunda da şimdi Newton hata yapmış olacağı hiç ihtimal dahilinde görülmediği için e, amatör bir teleskop gözlemcisi Lescarbault diye Fransız bir e, teleskop gözlemcisi Güneşe bakıyor ve e, Merkür'ü görmesine rağmen e, orada Merkür'ün olamayacağını e, anlıyor ve ona başka bir gezegen, yeni bir gezegen keşfettim diyor ve Vulkan gezegeni ismini veriyor.
Hı hı. Ya bir leke fark ediyor değil mi orada?
Efendim?
Orada bir leke fark ediyor.
E, bir leke fark ediyor. Bu fark ettiği leke aslında Merkür. Fakat Newton'un hesabına göre orada olmaması gerekiyor. E demek ki o zaman diyor ben başka bir gezegen buldum deyip adına Vulkan gezegeni diyor.
Vulkan gezegeni.
Vulkan gezegeni bu e, televizyon filminde e, şey e, uzay yolunda mister Spock, uzun kulaklı olan mister Spock da Vulkan gezegeninden gelmedir.
Evet. Evet, evet.
Yani oraya gönderme yapmışlardır.
Atıfta bulunmuş.
Aslında Vulkan diye bir gezegen yok. O e, Merkür'dür.
Evet.
Fakat e, Newton'un bu konuda yanıldığı daha sonra anlaşılıyor. Einstein'in e, açıklamalarıyla daha netleşiyor daha sonra.
Dolayısıyla